Oho, bu arabanın ahı gitmiş vahı kalmış. Hatta o bile kalmamış. Yani yürüsem daha hızlı giderim. Ay kardeşim hadi ya. Oyalanmayın. İşim gücüm var daha.
Ya Dilek dedim sana ya. Orada bir uçurum vardı. Ne güzel böyle itip yuvarlasaydık şunu aşağıya. Da!
Ee, neredeymiş bakalım şu meşhur Oto Fahrettin?
Vallahi yakınlarda bir yerde herhalde. Ucuz kolonya kokusu alıyorum.
Aman efendim kimleri görüyorum? Arzu Parlak ve dünyalar güzeli ablası.
Ve de onun biraz asabi, kıskanç ve kodumu oturtturur kocası Faruk.
<laughs> Şey, üzerine alınma Faruk ama ben mikroptan çok korkarım. Senin elinde de epey var gibi.
Ya doğrudur. Biraz sonra bunu da baldız gırtlağı da olacak.
Evet güzel hanımlar, sizin için ne yapabilirim?
Şimdi bak Oto Fahrettin'ciğim.
Buyurun.
Ben dört ay önce senin için bir reklam filmi çektim.
Evet.
O reklam filminde oynayıp rezil rüsva olduğum yetmiyormuş gibi sen bana bir de bu külüstürü kakaladın. Şimdi sana emrediyorum. Bu külüstürü son model bir arabayla takas edeceksin.
Takas?
Hı hı.
Gel Arzucuğum benimle bak. Şuradaki tabelayı görüyor musun? Satılan mal geri alınır.
Yo.
Ben de. Çünkü burada satılan mal geri alınmaz.
Peki bu şu kafandaki hereke halısı için de geçerli mi?
Ee, o, o, o halı değil o.
O kafanı fazla oynatma. Yoksa uykudan uyanıverir o kafandaki e, tarla sıçanı.
Ee, yani Fahrettin Bey, eh, kardeşim demek istiyor ki bu defalık bir hoşluk yapsanız ee, ve Arzu'nun arabasını takas etseniz en azından ablasının hatırı için.
Buyurun. Buyurun. Ee, hoşluk, e, hatır tabii efendim tabii. Yani e, sizi kıracağım ama son model arabamın kelebek camını kırarım. Ama kaskodan parasını almak kaydıyla.
Şimdi sana...
<laughs>
Ya Dilek bırak da Allah aşkına şu sana göz kırpan gözü ben bir kapatayım.
Bir dur Faruk, bir dur, bir dinle. Şimdi Fahrettin Bey, ben e, hoşluk dediysem şunu demek istedim.
Buyurun.
E, Arzu'nun arabasını takas etseniz ve karşılığında da Arzu'yla yeni reklam filmleri çekseniz.
<laughs> Aman dalga mı geçiyorsunuz canım? Arzu Parlak'ı hatırlayan mı kaldı piyasada? Arzu Parlak'ın reklam filmini göstereceğime e, ne bileyim yani kendi böbreğimin röntgen filmini gösteririm, daha çok müşteri gelir. <laughs>
Bana bak Oto Fahrettin. Bu laflarla beni mahvettin. Aa, bir araba için sana yalvaracağım ama kendi başımın çaresine bakarım daha iyi be. Ay ben elimi sallasam ellisi ayol. Abla, enişte beni eve kadar itin.
Faruk, şu uçurum nerede demiştin?